Pop çıktığı zaman şöyle düşündüm. Dedim ki şarkı söylemesini bilmeyenler böyle şarkı söylüyor.
Yapmayın abi.
Çok ağır girdim.
Vallahi billahi.
Çok ağır.
Mustafa.
Girdim.
Evet.
Erkeklerin içerisinde de sanıyorum üç kişiden biriyim.
Ne diyordular size? Ben Okan'ın yerine ben sorayım. Yani
E Barış abinin parçası vardı. Adam olacak çocuklar.
Evet.
Karamürsel sepeti mi geldiniz bilmem. Bir dakika siz sıranızı bekleyin falan gibi. Ve ilk soruyu soran bendim.
Evet, evet, evet.
Yine en büyük ivmeyi yapmış ve <laughs> genç olan insan olarak. Abi sen burada bizi yeriyor musun? Yoksa bizi onore mi ediyorsun? Ben anlamadım dedim. Benim yine o zamanki arkadaşlarım var. Bir sürü burada şu anda adını zikretmeme gerek olmayan. Onlar dediler, aa olur mu? Barış abi bizi onore etmek için bu parçayı yaptı. Peki demiştim işte o zaman ben de. Nur içinde yatsın. Benim klibimi de Barış abi çekmişti bu arada. Öyle bir anekdotumuz var. Ama önemli olan şu. Ben dedim ki Lale Manço ile başladık.
Lale Manço değil midir?
Gece saat on ikide Barış abi geldi. Şu meşhur kafa düzeltme hareketi arabanın içinde, arabanın kapısının içine beni oturtup hadi Tayfun'cum dans et dedi. Şimdi arabanın içerisinde fazla yapılacak bir şey olmadı, olmadığı için ben de hareket etmeye başladım. Genelde biz groove'umuzu yani e, müzik yürüyüşümüzü şu harekette almaz mıyız? Bütün müzisyenler bunu yapar değil mi arkadaşlar?
Siz o hareketle mi alırsınız abi?
Teyit ediniz.
abi ben
<laughs> Biz pop ama.
Oy oy Emine <laughs> nedir bu
Evet.
ben bu muhabbetin ağzına sıçtı.
güzellik? Onu çalarken.
Ben ne anlatayım, bu ne anlatayım?
Ha, güzeldi.
Anlat.
<laughs>